Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz yine kısa bir şekilde olacak. Okullarla ilgili. Türkiye'deki özel okullar, işte devlet okulları, hangisini tercih etmek gerekir? Böyle bir tercih var mı? Olmalı mı? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Yine çok kısa. Şimdi Türkiye'de özel okullar biraz böyle ön planda. Yıllardan beri bir özel okul alışkanlığı var Türkiye'de, evet. Bu da çok ciddiye alınıyor, önemseniyor aileler tarafından, ebeveynler tarafından. İşte çocuğum en iyi eğitimi görsün. Hiç fark etmez üzerine para vermek veya maddi yönden külfeti ne kadar olur olmaz, buna çok fazla belki de bazen bakmaksızın çok iyi bir eğitim almak adına bunu aileler, ebeveynler üstlenebiliyorlar. Bu tabii bir tercih meselesi ama Türkiye'de biraz tercihten çıkmış. Daha çok böyle biraz alışkanlık gibi, yani olması gereken bir şeymiş gibi aslında algılanıyor. Tabii bu yıllardan beri gelen bir şey olduğu için tabii normal Türkiye'de böyle olması ama yine de aslında tercih olarak bakmak gerekiyor. Çünkü devlet okulları var. Devlet okulları gayet temiz, düzenli ve müfredata göre çok da iyi işler çıkaran okullarımız tabii ki özel okullardan eksik kalır yanı olmaz, olamaz zaten. Böyle bir düşünce aslında olmamalı, kimsede oluşmamalı. Yani şöyle düşünmek lazım. Dediğim gibi bu biraz kişiden kişiye, aileden aileye, tabii ki yurt dışından gelen aileler için konuşuyorum. Tercih olabilir. Ben tercih etmiyorum özel okulu açıkçası. Gereksiz buluyorum. Devlet okullarını çok iyi buluyorum, sağlam buluyorum. Çünkü devletin veremediği müfredatta, yani derste veremediğini özel okul nasıl daha iyi verebilir ki diye düşünüyorum. Özel okulun farkı ancak şurada olabiliyor. İşte ekstra dersler sunabiliyor. İşte ekstra İngilizce dersi, ekstra bazen Almanca dersi, işte satranç dersi, yüzme dersi, ata binme, ok atma, basketbol, efendime söyleyeyim. Yani bunları aslında çocuğunuz normal devlet okuluna gider, yanı sıra bir kursa yazdırırsınız. Bunları zaten çocuk gider. Yani bunun için ekstra bir özel okula gitmeye gerek yok. Bu tip şeylerden faydalanmak için. Spor kulübüne yazdırırsınız. İstediği sporu öğrenciler, gençler yapabilir. Bunun için bir özel okul olması gerekmiyor. Özel okullarda bu tip şeyler sunuluyor yanı sıra.
Ve bundan ötürü bazen tercih edilebiliyor. Tabii İngilizce, ekstra İngilizce, ekstra Almanca bunları katmıyorum. Bu tabii tercih sebebi olabilir. Ama ekstra İngilizce dersi, ekstra Almanca dersi de aldırabilirsiniz çocuğunuza istediğiniz takdirde. Devlet okuluna gitse bile bunu yine yanı sıra yaptırabilirsiniz. Yani özel okul bana göre tercih. İsteyen tabii ki verebilir, vermeli ve veriyor da. Yani bu aileden aileye, kişiden kişiye, bir de beklentiye göre değişebilir. Bunu en güzel bir şekilde aileler geldikleri takdirde araştırdıkları zaman pardon, eğer özel okula vermek istiyorlarsa hangi özel okula vermek istediklerini araştırıp ona göre kendilerine uygun bir özel okula verebilirler. Alanya'da da çok çeşitli güzel özel okullar tabii ki var. Almanca ağırlıklı var. Mesela Almanya'dan çıkmış olan Waldorf Pedagogik dediğimiz Waldorf pedagojisini benimseyen ve bütün dünyaya yayılan bir okul var. Waldorf Schule deniyor buna, özel okul. Bu Alanya'da da var artık. Bu okul tercih edilebilir. Burada çok çeşitli faaliyetler, ayrıca entegre bir kreşi de var. Çok güzel de bir okul hakikaten. Ben kendim gittim, gördüm, gezdim. Öğretmenlerle de, müdürlerle de görüştüm vaktinde. Tabii ki tercih edilebilir. Almanca da destekleniyor okulda. Yani Almanca ağırlıklı demeyeyim de tabii Almanca dersleri yoğun o özel okulda da. Başka özel okullar da var Almanca dersi yoğun olan. Başka özel okullarda da İngilizce yoğunluk daha fazla. İşte Rus okulları da var tabii ki. Rusça dilinin ön planda olduğu. Çünkü Alanya'da Ruslar işte çok fazla olduğu için, Almanlar da tabii çok fazla olduğu için Rus okulları, işte Almanca dili ağırlıklı Alman özel okulları, yani Almanca destekli özel okulları olmazsa olmaz. Çok kısa bundan bahsetmek istedim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.